Gerçeği canlar. Canlar bizler, bizler bugün Edinburgh Cemevimizin e, buradaki canlarımızın rızalığı üzerine sizlere mihman olmaya geldik. Bir Hızır ayında hepimiz bir aradayız. Ben Yadigar Arslan, aslen Dersim'in Azmiyeliyim. Güreşan Ocağı'nın bir evladıyım. otuz yıl, yirmi sekiz yıla yakındır Alevi örgütlülüğü içinde bir fiil her alanda hizmet yürüttüm. Başkan yardımcılığı yaptım. Canlarımız gibi on iki hizmetlerde her alanda vardım. Hak nasip etti. Son altı yıldır da sizlere hizmete geliyorum. Ayrıca Konfederasyon İnanç Yol Erkan Kurumu içinde de görev almaktayım. Erenler, bizler hak aşkına özümüzü dar mansur eyledik, sizlere hizmete geldik. Sizler de bilirsiniz ki bizim inancımızda el ele el hakka desturuyla sizlerin gönül rızalığınıza ihtiyacımız vardır. Canlar, burada bu posta oturup bugün bu hizmetimiz, hizmet yapmamıza rızalığınız var mıdır? Rızalığınız var mıdır? Rızalığınız var mıdır? Allah eyvallah diyen dilleriniz dert, ağrı, acı, keder görmesin. Pişmişe Allah Allah. Vakitler hayır ola, hayırlar bizimle ola, kötülükler bizlerden uzak ola. Geldiğiniz yolda, durduğunuz darda, çağırdığınız pirden, sığındığınız Hızır'dan nasibinizi alasınız. Verdiğiniz ikrar sizinle olsun. Durduğunuz dar sizi hiçbir mecliste zora düşürmesin. Yolunuzu yolsuza, pirsize, ikrarsa, uğursuza uğratmasın. Hanelerinize Hızır uğrasın. Sofranız Hızır lokmasıyla dolsun. Bozatlı Hızır cümlenizin yar ve yoldaşı olsun. Yaptığınız bu hizmetlerin Bozatlı Hızır üçlerin, beşlerin, yedilerin, on iki imamların, on dört masum ufakların, on yedi kemeri beslerin, kırkların, kayıp erenlerin yüzü suyu hürmetine dergahına yazsın. Dar Mansur'da, Pirler Meydanı'nda yüzünüz ak, gözünüz pak olsun. Yolunuz yolsuza düşmesin. Dar Bozatlı Hızır verdiğiniz ikrarınızı, yaptığınız hizmeti sur etsin, Sur Ali'nin ikrarı olsun. Her daim sizleri saklasın, korusun, beklesin. Cümlemize evlat acısı vermesin, zor gün göstermesin. Dil bizden, himmet Hızır'dan, nefes ceddim düzgün baba on iki pir ocaklarından olsun. Nuri Nebi, Kerem Ali, Gülben Hünkar Hacı Bektaş Veli. Gerçeğin demine hü, aşk ile. Buyurun erenler.
Larlığı kul khode, larlığı kul khode, tu nuraci Hızır kol. Larlığı kul khode, larlığı kul khode, tu nuraci Hızır kol. Tu nuraci Hızır kol, Hızır kol, Hızır kol, tu piraci Hızır kol. Genze kol novita davi, tu nuraci Hızır kol. Genze kol novita davi, tu nuraci Hızır kol, Hızır kol, Hızır kol, tu piraci Hızır kol. Lar dare tu yeyi, lar dare tu yeyi, hamisiyor hampayoyi. Lar dare tu yeyi, lar dare tu yeyi, hamisiyor hampayoyi. Berkat dore kation teyi, da dore kation teyi, tu nureci Hızır kol, Hızır kol, Hızır kol, tu pireci Hızır kol. Ham zıvıston ham bare, ham zıvıston ham bare, da çorasız on teye dore. Her lokmete yeseri sole, lokmete yeseri sole, tu nureci Hızır kol. Lokmete yeseri sole, lokmete yeseri sole, tu nureci Hızır kol, Hızır kol, Hızır kol, tu pireci Hızır kol.
Az tocumam boynta bekam, az tocumam boynta bekam, niyazi kalata bekam. Az tocumam boynta bekam, az tocumam boynta bekam, niyazi halata bekam. Kutuna uy ve kasırkan, kutuna uy ve kasırkan, tunurati Hızır kol. Kutuna uy ve kasırkan, kutuna uy ve kasırkan, tunurati Hızır kol. Hızır kol, Hızır kol, tu pirati Hızır kol, tu nurati Hızır kol.
Ya Hızır, roza xirabine ma waz bike ma diyane mede. Reyna derdo giran mede, ya Hızır rew berze. Na axa tiya heçe meşere xo berbe dapana girane verze. Ya Hızır, muradê ci dalen bike. Derdanê xo xo rê derman ve.
Hasan-ı mavu içti, lebi süker ah çeker. Hüseyin attan düştü, kime şikar ah çeker. Nerede kalmış acaba? Bak Zülfikar ah çeker. Ali'nin on bir oğlu yerde yatar ah çeker. Fatma ana ciğeri sızlar sızlar ah çeker. Hüseyin attan düştü Kehrayı Kerbela'ya. Cibril kurban haber ver Sultanı Enbiya'ya. Yektir Ali, tektir Ali, şahtır Ali, Ali, Ali cansın Ali, Ali, Ali yar Ali. Medine dağlarında susamla sümbül ağlar, dağlar inim iniler, sular serhoş sel ağlar. Cümle kuşlar figanda, vah dertli bülbül ağlar. Viran De baykuşlar hü çeker yıl yıl ağlar. Kerbela'ya kulak ver, sahralar çöl ağlar. Lanet olsun Yezid'e, Şahu Geday kul eller. Ey Mürteza gel yetiş, binekte düldül ağlar. Hasan malu içmiş, gözyaşları sel ağlar. Kerbela imdad ister, gözedirler yol ağlar. Hüseyin attan düştü, çahrayı Kerbela'ya. Cibril kurban haber ver, Sultanı Enbiya'ya. Yektir Ali, tektir Ali, şahtır Ali, Ali, Ali cansın Ali, Ali, Ali yar Ali.
İşte Allah Allah. Allah Allah, Allah Allah. Şiarımız Kerbela Serdarı Hüseyin'in duruşu. Darımız Mansur'un darı, ikrarımız Nesimi'nin, Pir Sultan'ın ikrarı, yolumuz Fatma Ana'nın yolu. İrfanımız Hünkar Hacı Bektaş Veli'nin ilmi bilimi olan, yüzümüz ak, gözümüz pak olan, ömrünüz uzun, yuvanız neşe ve huzurla dolan, Bozatlı Hızır kardeşiniz, yoldaşınız, el tutucunuz, yol göstericiniz olan, varlığımız, birliğimiz daim kazancımız bol olan, yolumuz baki, sevgimiz aşk, rehberimiz bilim olan, aşımız, işimiz, gayretimiz, muhabbetle yorumlanan niyazımız. Ya Hızır, cümle canın dildeki dileğini, gönüldeki muradı kabul ola. Dünyadaki yaşam tüm insanların kaygısız, kavgasız, barış ve hoşgörü içerisinde yaşamalarına vesile ola. Erenler yönümüz dost cemali ola. Ağlayanı güldürelim, düşeni kaldıralım. Kötü nefsi öldürelim şiarımız olsun. Dil bizden, himmet Hızır'dan olsun. Ya Hızır, dua gülbenk bizden, kabulü senden olsun. Gerçeğe hü.